Arkadaşlar merhaba. Evet, bugünlerde evdeyiz malum biliyorsunuz. O yüzden ne yapıyoruz? Kendimize hobi edindiğimiz güzel böyle cici kumaşlarımız varsa eskilerden geri dönüşüm. 2 ila 3 yaş arası böyle o yaşlarda tabii fırfırlarına göre bakarsınız. Fırfırlı etek yapıyoruz böyle bebişler için. Evet, ben şimdi kumaşımda serdim kumaşımı. Hatta ikiye de katladım, masamda yeterli alan olmadığı için kesime başladım. Gördüğünüz gibi burada 130'a 8,5 yazıyor. Hatta ben biraz daha en payını evimde overlock makinesi olmadığı için daha biraz geniş 9,5'larda tuttum ki daha rahat kenarları fırfırını yapabiliriz. Daha sonra zaten aşamalarını birlikte yine izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, o tam kumaşımızdan ki çiftlendi bizim kumaşımız. Dolayısıyla biz uzun olarak metrajı aldık. Masada uygun değildi. Şimdi 66 santimlik böyle boyda, aynı zamanda 8,5 santim eninde olan işaretlediğim alandan bu bölümü çıkarıyorum. Bunu üst korsaj olarak ve lastikli olarak kullanmayı planlıyorum çünkü. Diğer bölümlerinde şimdi işlemleri yapacağız. Biye geçmeyi hedefliyorum ve aynı zamanda tabii ki büzgü yapmak gerekiyor ki fırfırlı etek olabilsin. Evet arkadaşlar, şimdi biz parçalarımızı kestik. Eteğimizin fırfır bölümleri, alt bölümü daha uzundu, orta ve bel kısmı. Bunları hep siyah biyelerimizi yineledik. Hazır biyeler bunlar. Bir ayağında kullanabilirsiniz. Kendiniz de biye yapabilirsiniz. Bakın alt kısmın altına geçtim. Bu diğeri çünkü fırfır yapılıp buraya geçecek. İkinci katmanın yine alt kısmına geçtim. Üçüncünün de yine alt kısmına geçtim. Yani toplamda böyle yaklaşık 3 metreye yakın bir biye gidiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dikim aşamalarına geçiyoruz şimdi. Şimdi de evet, iğnelediğimiz biyelerimizi böyle daha rahat dikebileceğim bir açık parmak ayağım var. Onunla dikiyorum arkadaşlar. Biraz sola yaklaştırdım iğnemi ki kumaşımı tutması önemli. İğnelerimi ala ala böyle düz dikişle geçiyorum. Hem böylece temizlemiş oluyoruz, hem orada bir hareket içinde farklı bir renkle kontrast yaratıyoruz. Evet, şimdi o parçalarımızı böyle ben büzgü ayağımı taktım. Paflarda da singerlerde de mevcut olan opsiyonel ayaktır. Dikiş adım ayarlarınızı biraz büyütürseniz ve iplik tansiyonunuzu sıkarsanız daha böyle belirgin büzgüler yapabilirsiniz. İşin sırrı buradadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi böyle parçaları büzgümüzü yaptık. Biyelerimizle beraber ekledik. Şimdi iğnelediğim ya da sizin terlediğiniz yerde olabilir. Düz dikişle bunları birbirine geçiriyoruz. Bakın bir üsttekini geçirdim. Dolayısıyla 3 katımız böylece fırfırlarımız ortaya çıkmış oldu. Bel kısmı kaldı. Onu da birlikte çalışacağız. Siz de göreceksiniz.
Evet. Şimdi bel lastiğimizi dikiyoruz. 66,5'a 8,5 santim ölçüsünde kestiğimiz kumaştan böyle geniş bir lastik. Şöyle bir de geri yapalım ve keselim. Şimdi bunu kıvıracağız. Tekrar bir dikiş atacağız. Evet, böyle lastiğimizi diktik arkadaşlar, bakın. Şimdi bunu kıvırma işlemimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi eteğimizin böyle yan tarafında iğneledim. Tel de yapabilirsiniz ve birleştiriyoruz. Kalın yerlerinde böyle geçiyoruz. Bir ayak boyu, yani bir santim kadar düşünün burasını. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, şimdi o lastik olarak yaptığımız bölümle eteğimizin bel kısmı, yani birleşimini sağlıyoruz. Tam uç kısmından böyle birleştirerek, yine hafif gerdirerek, lastik de var ya orada. Bunları böyle eşit olarak. Evet, 2-3 yaş için, hatta biraz daha 4 yaşlarda da olabilir. Daha büyük kız çocuklar için de olabilir. Evet, eteğimiz oldu böyle gördüğünüz gibi. Bu tür videolara devam edeceğiz. Sizlerin de beğen butonuna ve abone olma bölümüne kaydolmanız dileğiyle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, eteğimiz bitti. Gayet cici oldu. Görüşmek üzere.